Canım kuşçuklarım, hepinize tekrardan selamlar. Ben Green Papi. Ee, bugün gördüğünüz üzere yanımda Zekand var. Zekand, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ve bugün gördüğünüz üzere Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben Axel şehrini bayağı büyüttüm. Bakın burada bambu bahçem ve evcil panda ailem var. Kuleye birlikte yapmıştık. Fenerler koydum. Buraya şehir metrosu yaptım kuşçuklar. Minik tek trenlik bir metro ama olsun. Burada kaplan aracı çizgilinin ağaç evi var. Blaze ve Yol canavarlarındaki. Zaten burası Blaze ve Yol canavarlarının şehri. Biliyorsunuz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten sevinirim. O zaman başlayalım. Durun, hepsi bu kadar da değil. Burada Axel şehri kulesi var. Bir de yerlere kömür bloğundan yollar yapıyor. Bak, bakın bu gördüğünüz kuşçuklar şeyde yapamam. Klasikte. Klasikte yapamayacağım şeyler yapabiliyorum yani burada. Şimdi sıradaki yapıyı yapacağız da. Sırada ne yapalım bilmiyorum. Bu arada saat kulesinin tepesine de çıkabiliyoruz. Gelin çıkalım. Gördüğünüz gibi dört bir yanına merdivenle sardım. Çık- kolaylıkla çıkabilelim diye. Gördüğünüz üzere. Burayı beşinci sezonda görüyoruz kuşçuklar. Bence sırada baya güzel bir yer yapalım.
Şöyle bir şimdi şöyle şuraya şuraya şuraya. Bambularım yeni bambularda diktim kuşçuk. Hmm, mutlu musunuz artık? Çok mutluyuz Green Papi. Sağ ol biz beslediğiniz. Canım pandalarım, sizi çok seviyorum. Kuşçular, kuşçuklar biliyorsunuz, kuşçuklar biliyorsunuz ki şey kuşçuklar işte biliyorsunuz pandaların nesli tükenmek üzere, lütfen onları koruyalım. Yok olma tehlikesindeler. Şu an sadece Çin'de falan yaşıyorlar. Çok az yaşıyorlar kuşçuklar. Yakında Mine Second'la falan Minecraft roleplay'leri de yapacağız kuşçuklar, merak etmeyin. Çok yakında. Ama bence sırada Hah, buldum sırada nereye yapacağımı. Bana çim blok lazım. Ha, bunlar yaprak mı? Bunlar da kütük. Kuşçuklar sırada yapacağım yer Zegin barınağı. Dinozor aracı Zegin barınağını yapacağım hemen şöyle.
Kuşçuklar. Kuşçuklar birazdan çok beklenen bir çok önemli bir tepki videosu gelecek birazdan. Hemen onu da kaçırmayın. Hemen şöyle Zeg'in barınağını yapmaya başlayalım. Kanka burada mısın sen de?
Buradayım.
Sence Zeg'in bundan haberi var mı?
Bilmem.
Onun yaşadığı barınağı yapıyorum da. Abi ileri oldu. Evet. Şöyle şöyle de fazla fazlalık alanlar. Tamam mı? Şöyle kuşçuklar. Abi gece oluyor. Abi gün batıyor. Eyvah. Bak Minecraft Klasik'te hiç böyle derdimiz yok. Biliyorsunuz ki hiç.
Gün batımı gün batımı demiyor. Ama burada diyoruz. Bence kuşçuklar. Neredeydi? Ha, tamam. Hı. Toprağı sonra ihtiyaç olacak kuşçuk. Bu arada şehrin yeni aydınlatmasını gördünüz mü? Bakın. Fenerler yardımıyla şehir aydın. İyi geceler kanka.
İyi geceler.
Ve günaydın. Kuşçuklar yakında Minecraft'ta size özel, yani sadece sizinle videoda yapacağım bir dünya açacağım. İsterseniz. Şimdi gelin bunlar yaprak. Şöyle çimenli topraklarımızı, burada çim blok yazıyor da çimenli toprak bu. Yani hep yollarımın, hep inşaatımın yoluna çıkıyor bu ağaçlarda.
Ha, kuşçuklar, videoda olduğumu unuttum. Bir birlikteliğiyle aldattık. Bay bay. Sevgiyle kalın. Abi on dört dakika olmuş. Sevgiyle kalın.